İlk bakışta muzu andırıyor ama sanırım semazenler.
Aynen semazen.
Evet. Fırınlama işlemini nerede yapıyorsunuz?
Fırınlama işlemi ileride fırınımız var.
Ha, ortak, ortak mı kullanıyorsunuz?
Hemen kervansarayın içerisinde. Tabii ki de ortak kullanıyoruz. Herkes tarafından, yani seramikçiler tarafından ortak kullanılıyor.
Herhalde birikir, birikince böyle bir fırınlık içine doldurursunuz böyle bir eser değil de.
Tabii ki de, tabii ki de.
Evet.
Çünkü fırınımız bayağı büyük ve bir kere yakması bayağı maliyetli.
Hı hı.
Maliyetli olduğu için bu şekilde ürünler, tabakları yapıyoruz, biriktiriyoruz.
Hı hı.
Biriktirdikten sonra tek seferde çıkartılıyor.
Evet. Kursiyerleriniz de nerede çalışıyor?
Biz burada halk eğitim adına değil de belediye adına çalışıyoruz daha çok.
Hı hı.
Hani belediye hiçbir şekilde ücret talep etmiyor, malzeme talep etmiyor. Tamamen buradan karşılanıyor.
Ha, malzeme de mi buradan karşılanıyor?
Tabii ki de buradan veriyoruz. Geliyorlar, sadece öğreniyorlar. Şu an pandemiden dolayı fazla bir talep olmadı ama yani pandemi sürecinden dolayı insanlar gelmek için tedirgin oldu.
Hı hı.
Bu süreçten sonra gelen kayıtlarımız var. Saatlerini kendileri ayarlıyorlar. Geliyorlar, burada biz eğitimini veriyoruz.
Şimdi hiçbir ücret alınmadı. Malzeme de belediye tarafından sağlandı.
Evet.
Ürünleri sadece onlar öğrendiler, meydana çıkardılar. O ürünler satışa sunuluyor, değil mi?
Tabii ki de satışa sunuluyor. Ürün çok fazla olursa sergi bile yapıyoruz öğrenci çalışmalarından.
O ürün satışından elde edilen Para kime veriliyor?
Ürün satışından elde edilen para burada belediye bütçesinde toplanıyor. Tekrardan ona malzeme alınıyor.
Ha, malzeme alınıyor.
Aynen.
Anladım. Çünkü şimdi dışarıdan gelen kişi malzemesi kendi getirirse tamam benim eserim bu diye sahip çıkmak hakkına sahip ama zaten kurs ücreti alınmamış, malzeme alınmamış.
Hani geri dönüşüm de yapılıyor. Tabii ki de.
Çok doğal.
Tabii ki de.
Hı hı.
Mesela siz geldiniz öğrenci olarak bu tabağı yaptınız. Tabağı almak istediğiniz zaman sadece maliyetine size satıyoruz öğrencilere.
Evet.
Herhangi bir şekilde el emeği falan alınmıyor.
Alınmıyor.
Sadece malzeme parası ve uygun bir fiyat.
Zaten o el emeğini o zaten çekmişti. Öyle düşünüyorsunuz.
Tabii ki de.
Bunlar küçük hediyelik eşyalar galiba.
Evet.
Buraları çekebilirsin.
Geleceğim.